Öyle.
Biliyorum, kurban olurum yavrum.
Sizler bizim canımızsınız.
Sen benim yavrumsun.
Hakkın rahmetine kavuştu. Tamam mı? Uğur'umuz şehit oldu. Şehit oldu. En güzel mekana ulaştı.
Yaralı diyordunuz ya, kurban oldum ya.
Amcacığım.
Yaralı diyordun ya komutan, kurban oldum komutan. Ben ne diyeyim Yılmaz'la. Komutan.
Ben duruyorum. Düşmana ele olsa düşmana dik duracaksın.
Vay. Vay Uğur'umun kolunda bu elbise de vardı var.
Dik dursak duracaksın. Her zaman dik duracaksın. Bize o yakışır. Biz ölmek için varız bak. Bunun için giydik bu üniformayı. Bu bizim kefenimiz. Uğur da öyle gitti.
Öyle mi?
Öyle gitti. Sen dik duracaksın. Her şeye rağmen dik duracaksın. Tamam mı amcacığım?
Tamam, kurban olurum.
Söz mü?
Akan yaşlar bir suskunluk çabası. Kader deyip geçerler bu toprakta kaderdir. Ya şehit olacaktın ya da şehit babası. Kader deyip geçerler bu toprakta kaderdir. Ya şehit olacaktın ya da şehit babası. Ya şehit olacaktın ya da şehit babası. Ansızın bir jandarma, bir doktor görür gözü. Sonra hiçbir şey görmez. Dünyası döner taşa. Sela, tekbir, taziye, kaybolur gider herkes. Kalır baba oğlunun mezarıyla baş başa. Vatan sağ olsun.